Yeni polis maaşı açıklandı. En düşük polis maaşı ne kadar oldu? Geçtiğimiz günlerde açıklanan asgari ücret sonrasında memur ve emekli zam oranları için son açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Milyonlarca memurun beklediği oran belli olurken polis maaşları gündeme geldi. Çalışılan yıla bağlı olarak farklılık gösteren polis maaşları görev yapılan bölgeye göre de değişkenlik göstermektedir. İşte iki bin yirmi üç yeni polis. Polis memurları yılda iki kez Temmuz ve Ocak aylarında olmak üzere maaşlarına zam almaktadır. Yapılan son dakika açıklamaları ile polisler yeni yılda zam oranlarını merak ediyor. Peki, yeni ve zamlı polis maaşı ne kadar oldu? İşte konuyla ilgili merak edilen güncel bilgiler. iki bin yirmi üç polis maaşları ne kadar oldu? iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayında yapılan zam ile birlikte sekiz bölü bir derecesinde görev alan polis memuru maaşı on üç virgül yedi yüz kırk yedi Türk Lirası olarak hesaplanırken bu kapsamda Ocak iki bin yirmi üçte hesaplanan en düşük polis memuru on sekiz virgül iki yüz otuz beş Türk Lirası oldu. En düşük memur maaşı ne kadar oldu? Cumhurbaşkanı Erdoğan memur maaşlarına ve emekli aylıklarına yapılacak maaş artışının yüzde yirmi beşten yüzde otuza çıkarıldığını açıkladı. En düşük memur maaşı on bir binası sekiz yüz kırk sekiz Türk Lirası. Bu çerçevede aile yardımı ödeneği dahil en düşük memur maaşı dokuz bin yüz beş T L'den on bir bin sekiz yüz kırk sekiz T L'ye, en düşük memur emekli aylığı altı bin yetmiş sekiz T L'den yedi bin dokuz yüz bir T L'ye yükselmiştir.